350 yıllık efsane ve 350 yıl binlerce insanın peşinde olduğu kayıp şehir. Kimilerine göre efsaneden öte olmayan bu şehir neden 2430 metre yüksekliğe kuruldu? Bulutların içindeki bu şehrin altında araştırmacılar tarafından bir boşluk keşfedildi. Tıpkı Tümülüs kral mezarları gibi bir yapısı vardı. Bu antik insanlar bir şeyleri koruyor olabilirler mi? Nasıl yapıldığı en az Mısır piramitleri kadar gizemli bu şehri dinlerken şaşıracaksınız. Tarım alanları, tapınaklar, mezarlar ile burası adeta bulutların arasında. Üzerinde sürekli yağmur bulutları olduğu için dağın eteklerinden görünmesi imkansız. Amerikalı Hiram Bingham yine bir İnka şehri olan Vilcabamba'yı ararken bir çiftçinin kuzeydeki bulutların ardında demesiyle sadece Ant Dağları'nı çok iyi bilen birkaç köylünün sırrı bu şehri 1911 yılında keşfetti. Kimileri buranın varlığına bile inanmıyordu. Kimilerine göre de yıllar önce yok olmuş bir yerdi. Bazılarına göre Hiram Bingham çok daha önceden antik İnka şehrini keşfetmişti. Peki neden gizledi dersiniz? Söylentiler Amerikalı kaşifin Machu Picchu'yu soyduğunu anlatıyor. Tonlarca altın, değerli taşlardan yapılmış figürler, heykeller. Bütün bu hazinelerin Hiram Bingham tarafından Amerika'ya kaçırıldığı söyleniyor. Bazıları Peru hükümeti tarafından yıllar süren diplomasiyle geri alınsa da büyük çoğunluğunun nerede olduğu bilinmiyor. İnkaların kutsal şehri 1450 yılında inşa edildi ve 100 yıl sonra sebebi bilinmeyen bir nedenle yok oldular. 1532 yılında İspanyollar buraları istila ettiklerinde zirvede olan bu şehri fark etmediler. Birçok İnka şehrini yağmaladılar, harabeye çevirdiler. İstilacılar Machu Picchu'yu da duymuşlardı. Burada tonlarca altın olduğu söylentisi bütün İspanyollara yayıldı. Efsanevi şehri bulmak için birçok yerliye işkenceler yaptılar. Hatta bazılarına ortaklık dahi teklif edenler oldu. Fakat Machu Picchu'yu oraya yakın olan birkaç kişi dışında kimse bilmiyordu. Ayrıca İnkalar için Machu Picchu kutsal bir şehirdi. Bazı kaynaklara göre burada 700 kadar din adamı yaşıyordu. Machu Picchu yerli diline göre yaşlı zirve ya da eski dağ anlamına geliyor.
İspanyolların yanı sıra birçok kaşif de antik şehrin peşine düşmüştü. Hatta define avcılarının bile İnka şehrinin peşinde olduğu söyleniyordu. Birçok insanın hayalini süsleyen şehir, çok az sayıdaki insanın bilmesinden dolayı keşfedilmesi 350 yıl sürdü. Bulunduğunda sanki yaşam hala devam ediyordu. Fay hatlarının üzerinde olmasına rağmen yüzyıllar boyunca en ufak bozulma olmamıştı. Birbirine geçme taşlardan yapıldığı için depremler sırasında taşlar sallanarak tekrar yerine oturuyor, böylece hasar en aza indiriliyordu. Halk tarafından kutsal şehir olarak kabul ediliyordu. Bugün de Machu Picchu ve çevresi Peru devleti tarafından kutsal alan olarak kabul ediliyor. Zaman zaman yerlilerin şehre çıkıp ayinler yapmalarına izin veriliyor. UNESCO tarafından koruma altına alınan antik şehir, dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul ediliyor. Peru hükümeti gizemli şehre sınırlı sayıda turist kabul ediyor. Bunun sebebi şehre verilebilecek zararlar. Peki kayıp şehir Machu Picchu neden fay hatlarının üzerinde ve Ant Dağları'nın zirvesinde inşa edildi? İnkaların bu şehri nasıl yaptığı yüzyıllar geçmesine rağmen hala çözülemedi. Devasa kayaları oralara nasıl getirdikleri bilinmiyor. Yazıyı dahi keşfetmemiş bir toplum, tonlarca ağırlıktaki taş blokları harç kullanmadan birbirine geçecek şekilde yerleştirmişti. Ayrıca taşların arasına kart bile sokmak mümkün değildi. Tekerleği bile keşfedip kullanamayan İnkalar büyük bir iş başarmışlardı. Tarım alanları merdiven şeklinde balkonlar gibi yapılmış ve özel taşlarla örülmüştü. Bu taşlar ısıyı tarım balkonunda tutan taşlardı. Bir üstteki balkon alttaki balkonun ısısını koruyor ve böylece farklı sıcaklıklarda farklı ürünler yetiştirebiliyorlardı. Yazıyı dahi kullanmayan ilkel sayılabilecek bir toplum için muazzam bilgiler değil mi? Şehrin iç kesimlerine yerleşim yerlerini ve üst bölgelere de tapınaklar yapmışlardı. Tapınakların tepeye yapılmasının sebebi de dini inançlarındandı. Güneş onların tanrısı Inti'ydi ve kralları yarı tanrı olarak tanrının oğluydu. Yapılan çalışmalarda 100'e yakın insan iskeleti bulundu. Bunların yarısı erkek, yarısı kadındı. Ayrıca şehrin altında Tümülüs mezarına benzer bir boşluk keşfedildi. Acaba bir şeyleri koruyor olabilirler mi? Gizemli bir şekilde burada yaşayan insanların kapattığı bir kapı bulundu. Burası belki de Machu Picchu'nun sırrını çözecekti. Fakat daha fazla çalışmanın yapılmasını hiçbir gerekçe göstermeden Peru hükümeti durdurdu.
Şehrin kimler tarafından kullanıldığı ve ne amaçla yapıldığı bilinmiyor. Yüzlerce farklı alan varken neden fay hatlarının üzerine ulaşılması imkansız sayılabilecek bir dağın tepesine yapıldı? 200 kadar merdiven sistemi bulunuyor. Bu öyle bir sistem ki merdivenler ile bütün şehri köşe bucak gezebiliyorsunuz. Aradan yüzyıllar geçmesine rağmen şaşırtıcı şekilde 3000 basamak sağlam kalabilmişti. İnkalar, yaratıcı tanrı Viracocha'nın gökten indiğine inanıyor. Gökten bir takım cisimlerle indi ve onlara tarımı öğretti. Böylece onlara hayat verdiğine inanıyorlardı. Yaratıcı tanrının yanında olan ve İnkalara eğittiğini söyleyen güneş tanrısı Inti vardı. Tiahuanaco harabelerinde tanrıların gökten uçan cisimlerle geldiği resmediliyor. Bu resimlerde farklı kıyafetler giymiş konik kafalı varlıklar çizilmişti. İnkaları yöneten kralların da Tanrı'nın çocukları olduğuna inanılıyor. Onlar da yarı tanrı olarak kabul ediliyordu. Belki de bu sebepten olacak, imparatorlarına mutlak itaat eden bir toplum olacaklardı. Halk, yıllar boyu tarım ve hayvancılık yapıyor, bunların üçte birini kendilerine alıyor, geri kalan kısmını da imparatorluğa veriyorlardı. Bir kale veya tapınak yapılacağı zaman imparatorun emriyle herkes çalışıyordu. Böylece iş yükü hafifliyor, yapılması imkansız mimariler yapıyorlardı. Belki de dağların zirvesine yapılmış kayıp şehir Machu Picchu da böyle yapılmış olabilir. İnkalar büyük bir imparatorluktu. O zamanlardaki nüfusu 10 milyonun üzerinde. Farklı kabilelerden oluşan, farklı dilleri konuşan insanlar İspanyolların gelişine kadar gayet mutluydu. Ülkede para kullanılmıyor, yazı yok, tekerlek yok. Yüklerini yetiştirdikleri lamalar ile taşıyorlar. Para kullanılmadığı için değerli gümüş ve altının büyük çoğunluğu tapınaklarda kullanılmış. Machu Picchu'da bulunan güneş taşı üzerindeki incelemeler yüzyıllar önce altın ile kaplı olduğunu gösteriyordu. Böylece güneş ışığı vurduğunda aynen güneş gibi parlıyordu. Altından heykeller tapınakları süslüyordu. Büyük bir kısmı da yarı tanrı olan imparator ve soylu aileler tarafından takı olarak kullanılıyordu. Tabi bunların tamamı İspanyol istilası sırasında yok oldu. Hapishane benzeri bir yapı bu antik halkta bulunmuyordu. Bunun sebebi hırsızlık yapan veya imparatorun emrine karşı gelenler ya elleri kesiliyor ya da uçurumdan aşağı atılıyordu. Ölümle cezalandırmak da çoğu suçu engelliyor olacak. Arjantin'in Aconcagua Dağı'nda dağcılar tarafından mumyalanmış bir çocuk bedeni bulundu. Çocuğun yanında onlarca heykel vardı. İnkalar nadir de olsa dini ritüellerinde insanları da kurban ediyordu. Bunlar saf ve temiz ruhlu olduğuna inanılan çocuklardı.
Çocukların acı çekmesini engellemek için uyuşturucu içecekler içiriyorlardı. Bu uyuşturucu içecekleri kurban edilmeden yıllar önce vermeye başladıkları düşünülüyor. Daha sonra yüksek dağlarda, güneşe yakın inşa ettikleri tapınaklarda ya onları öldürüyor ya da ölüme terk ediyorlardı. Araştırmacılar tarafından incelenen bu mumya çocuğun DNA'sı Ant Dağları'nda yaşayan birkaç yerli halk ile eşleşiyordu. Ayrıca çocuğun ağzında hala uyuşturucu madde kalıntıları vardı. Gerçekten ürkütücü değil mi? Bu videoda Antik İnka uygarlığının kayıp şehri Machu Picchu'yu inceledik. Hala çözülememiş sırlarıyla Machu Picchu, Ant Dağları'nın zirvesinde ve bulutların arasında.